Öncelikle arkadaşlar Hazreti Ayşe'nin evlilik yaşının hadislerde neden farklı farklı ifade edildiğini ele almaya çalışalım. Çünkü bazı hadislerde Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşında evlendiğini ifade ederken farklı hadis kaynaklarında da on iki ile on beş yaş arasında evlendiği ifade ediliyor. Daha farklı hadislerde de on yedi ile on sekiz yaş olduğuna dair bazı işa-, işari manalarda ifadelere yer veriliyor. Şimdi bu noktayı biz çözmeye çalışalım. Yani bir insanın evlilik yaşı neden bu kadar ihtilaflı olabilir? Yani on iki ise on iki, on beş ise on beş, on yedi ise on yedi, yirmi ise yirmidir yani. Hani nasıl ihtilaflı bir konu olabiliyor bu evlilik yaş olayını? Yani siz kendi yaşınızın veya işte daha farklı insanların, e, komşunuzun, akrabanızın hani yaşında ihtilaf görüyor musunuz? <laughs> Yani on yedi ise on yedi, yani olay bitmiştir. Şimdi bu e, farklı rivayetlerin neden olduğunu anlamaya çalışalım arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş hangi yaşta evlendiğini e, anlamaya çalışalım Hazreti Ayşe'nin. Şimdi arkadaşlar tarihi kaynaklara baktığımızda bu yaş olayının Hazreti Ayşe'ye mahsus olmadığını görmekteyiz. Yani eski insanlar yaş olayına çok önem vermedikleri için e, kendi yaşlarını bile unutuyorlar. Çünkü yaş mevzusu o zamanlarda konuşulacak bir konu değil. Yani üzerinde çok durulacak bir husus değil. Bundan dolayı yaş konuları hep ihtilaflıdır. E bugünkü gibi bir nüfus dairesi gibi bir sistem olmadıkları için, yani bir kayıt altına alınmadığı için doğum yılından itibaren e, insanlar zamanla yaşları unuttuğu için e, bazı böyle fikirler öne, öne sunuyorlar. Yani tahmini bir şekilde ifade ediyorlar yaşları. Yani yaş olayı gündemde olmamasından dolayı insanların hatırında kalmıyor ve bundan dolayı da hadisi rivayet eden sahabeler kendi görüşünü ifade ediyor ve bundan dolayı bir ihtilaf ortaya çıkmış oluyor. Hazreti Ayşe ile alakalı hadis rivayet edildiğinde hani gerek evlilik olur gerek daha farklı olaylar olur. E, sahabeler kendi düşüncelerini ifade ediyor. Yani kendi tahmin ettiği e, yaşı e, kendi lisanıyla ifade ettiği için e, bu da hadislere yansıyor. Mesela örnek verecek olursak Ebu Hureyre daha farklı bir şekilde düşünüyor Hazreti Ayşe'nin yaşını e, ve kendi böyle tahmini yaşı ifade ediyor. E, daha farklı bir yaş orta, e, durumu ortaya çıkıyor. Veya diğer bir sahabe kendi görüşünü ifade ediyor. Bundan dolayı daha farklı bir yaş aralığı görüyoruz. Daha farklı sahabede aynı şekilde kendi fikirlerini, düşüncelerini rivayet ettiği için daha farklı bir yaş ifadesiyle, daha farklı bir yaş tablosuyla karşı karşıya kalıyoruz. Hadislerde görünüş itibariyle çelişki olduğunu zannediyoruz. Oysa çelişki diye bir kavram yok hadislerde. Yani bu noktaları baz alan hadis inkarcıları da hadislerde çelişki vardır, İşte e, sadece Kur'an'a güvenin gibisinden böyle demagoji yapıyorlar. Oysa öyle bir şey yok. Olay aynı, farkındaysınız. Hadis rivayetlerine baktığınızda E, hep olaylar aynıdır. Sadece teferruat kısımlarında farklılık arz etmektedir. O teferruat kısmının farklı olmasındaki neden de rivayet eden sahabenin kendi bakış açısıdır. Mesela polisler bunu çok iyi bilir. Hani sorgulamak için insanları ne yaparlar? Farklı farklı odalarda aynı anda sorgularlar. Doğru değil mi? Mesela olayın açıklığa kavuşması için. Yani bir cinayet işlenmiştir mesela, örnek verecek olursak. O cinayette hani herkesin ifade ettiği noktalar aynı mı diye o, cin-, o cinayete tanıklık eden kişileri farklı farklı sorgularlar. Herkes aynı olayı bahseder ama teferruatta farklılıklar vardır. İşte o da kişilerin e, gözlemlediği noktadır. Kişilerin işte bakış, bakış açılarının farklı olmasından kaynaklanıyordur. Hiçbir ifade, sorgudaki hiçbir ifade yüzde yüz aynı ifadeler kullanılmaz. yüzde yüz aynı ifadeler kullanıldığında polisler zaten şüphe eder. Bunlar sanki tek bir ağızdan konuşuyor. Yani aralarında anlaştılar mı diye polisler şüphe eder arkadaşlar. Nereden biliyorsun, nereden biliyorsun diyecek olursanız polis <laughs> arkadaşlarımdan biliyorum yani. Aynı şeye baksan da farklı bir şekilde ifade etmek zorundasın. Çünkü insan yapısına aykırıdır aynı şeyleri ifade etmek. Aynı şeyler ifade ediliyorsa insanlar birbirleriyle anlaşmış demektir. Yani bir art niyet söz konusu vardır o noktada. İşte sahabelerin de arkadaşlar birbirleriyle rivayetlerinin farklı olmasındaki neden budur. Ana konu aynıdır, teferruat farklıdır. Teferruatın farklı olmasındaki neden de o zamanın şartlarıyla alakalıdır. Yani zamanın şartları yaşla alakalı hiçbir malumat olmadığı için, insanlar arasında yaşa çok takılan bir durum olmadığı için yaşla alakalı konuşulacak bir nedenin e, olmamasından dolayı farklı farklı bir şekilde rivayet edilmiştir. Bundan dolayı kimisi Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşında evlendiğini rivayet etmiş, kimisi on yedi on sekiz yaşına işari manada temas etmiş, kimisi de on iki ile on beş yaş arasında evlendiğini ifade etmiş vesaire arkadaşlar. Bundan dolayı yaşla alakalı ihtilaflı konular mevcuttur. Bizim en büyük eksikliğimiz arkadaşlar kendi asrımızdan bin dört yüz sene önceki asrı değerlendirmeye çalışmamız. Yani sen bu zamandaki insanın hayata bakışıyla, toplumsal yaşayışıyla o zamandaki insanların hayata bakışını ve toplumsal yaşayışını değerlendiremezsin. Mesela bu zamandaki insan yaş konularına çok değer veriyor. Yani sen istesen de yaşını unutamazsın. Unutsan bile nüfus dairelerinde öğrenirsin. Yani sana hatırlatırlar. Yani basit bir anket doldurduğunda bile yaşını soruyorlar ya. Hani o yaşı doldurtuyorlar veya bir iş görüşmesine girdiğinde kaç yaşında olduğunu soruyorlar.
Özellikle mesela kadınlar kendi aralarındaki yaş konularını unutmazlar. İmkansız yani. Sadece kendi yaşını değil, arkadaşlarının yaş- yaşlarını da çok iyi bilirler. <laughs> Kadınlar yani bu yaş konusuna çok takıntılı varlıklardır bilirsiniz. Ama o zamandaki kadınlar öyle değil ve o zamandaki insan yapısı ve insanın hayata bakışı çok farklı. Yani yaş konularına çok böyle takan insanlar değil. Kendi yaşlarını bile unutuyorlar, emin olun. Çünkü yaşı hatırlayacak bir e, vesile kaynakları yok yani. İşte bunlardan dolayı o zamanki insanlar bu yaş konularına çok e, takıntılı değiller. Bu yaş konularını çok dile getiren insanlar değiller. Bundan dolayı hani o zamanki e, Arap dünyasının evlilik yaşları böyle aralarında e, dağlar kadar fark var. Çünkü yaş konularını hiç düşünmüyorlar. Mesela şu yaşadığımız yirmi birinci yüzyılda bile özellikle kırsal kesimlerde bazı köylü vatandaşlarımız e, kendi çocuklarının yaşlarını bile bilmiyor. Adam mesela resmi işlem yapmaya gittiğinde hani prosedür gereği çocuklarının yaşlarını soruyor, bilemeyebiliyor. Yani nüfusa kayıt olma gibi bir durum gerçekleşmese olmasa belki evladının yaşını hiç bilmeyecek. Gerçek yaşını bilmeyecek yani. Şimdi zamanımızda bile bu durum böyleyken, yani kendi çocuklarının yaşlarını bilmeyen insanlar varken e bir de bin dört yüz sene öncesini düşünün arkadaşlar. O zamanlar yaş olayları çok dikkat çekici faktör değil. Sadece tek dikkat çekici faktör olarak kişi öldüğü zaman kaç yaşında öldü diye insanlar düşünüyor. E peki kaç, kaç yaşında öldüğünü nasıl buluyor derseniz şu şekilde arkadaşlar. Ölen kişinin tahmini olarak bir doğum yılını çıkarıyorlar. Peki nasıl çıkarıyorlar o yılı? Şu şekilde dönemin önemli olaylarından yola çıkarak tahmini bir doğum yılı çıkarıyorlar. Yani mesela örnek verecek olursak hasat yılının en bol olduğu vakti mesela bilirler o insanlar. Çünkü gündem tamamen o zamanlar o yani. Ya da dönemin siyasi olayları e, gündem arkadaşlar. Mesela diyorlar ki Mehmet hasat yılının en bol olduğu zamandan üç yıl önce doğmuştur diyorlar. Bir tahmini e, doğum yılı çıkarıyorlar. Daha sonra da öldüğü yılı zaten biliyorlar. Yani daha adam yeni vefat etmiş. İşte tahmin tahmini olarak çıkardıkları doğum yılıyla öldüğü yılın arasındaki yılları hesaplayarak şu yaşta ölmüş olmalı diye bir ifade kullanıyorlar. Tabi bu tahmin yani. Hani tam yüzde yüz tutturulacak diye bir şey yok. İşte kısacası o zamanki insanların yaşa verdikleri değer bu kadardır arkadaşlar. Ve bundan dolayı da hadislerde Hazreti Ayşe'nin evlilik yaşının çok farklı farklı rivayet edildiğini görüyoruz.